İnsanlarımız neden bu kadar sevgisiz?
Evet, canımın içi, o da benim yeni daha dikkatimi <laughs> çekti işin doğrusu. Yani ben çocukluğumda fark etmedim. Lise, üniversitede de fark etmedim. Son yıllarda Allah'ın dünyaya büyük bir bela verdiğini gördüm. Sevgi alınmış dünyadan. Yani müthiş bir facia bu ya. Yani bütün dünya için en büyük felaket. Yani cehenneme düşmüş dünya. Yani akıl almaz bir acı bu. Allah'tan sevgiyi bütün insanların istemesi lazım. Yeniden sevginin diriltilmesi gerekiyor. Büyük bir facia. Yani akıl almaz yaygın sevgisizlik. Nefret, kin, öfke artık gıda gibi olmuş. Adam pislik yer gibi öfkeyi yiyor. Kini yiyor, nefreti yiyor. Sevgiye de vahşi hayvan gibi uzaktan bakıyor. Bütün devletlerin ana milli meselesi haline gelmesi lazım sevgi.